Evet arkadaşlar, ilk seri üretim 400 beygir gücünde taktik tekerlekli zırhlı araçlar için motoru yarın tören ile teslim edecek olan BMC Powers'ta bir heyecan söz konusu. Bu motorlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı için üretilen Vuran 4x4 araçlara takılarak ve ayrıca yıl sonuna kadar da Kirpi 2 araçlarına da takılarak göreve başlayacak. Vuran 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araç motorunda yabancı üretim Allison 4800 PC serisi transmisyonlar kullanılacak. Taktik tekerlekli zırhlı araç motoru bugüne kadar 143 bin kilometre, evet tam tamına 143 bin kilometre yol testi yaptı. Vuran ve tank taşıyıcı araçlarda kullanılacak olan Allison 4800 PC transmisyon için yerli transmisyon planlaması da yapıldığı bilgileri geliyor. Yine BMC Powers Fırtına 2'de 750 beygirlik Utku güç grubunu kullanacak. Savunma Sanayi Başkanlığı ile anlaşmayı imzaladıkları üretim için ön siparişlerin alt yüklenicilere verildiği ile ilgili bilgileri de paylaştılar. Fırtına 2'lere 2025'ten itibaren az önce belirttiğim Utku motorları takılacak ve hala hazırda da arkadaşlar 10 adet Utku motor prototipi üretildiği belirtiliyor. İnşallah doğrudur diyorum. Yine önümüzdeki aylarda Altay Main Battle Tank, yani ana muharebe tankı için üretilen Batu Güç Grubu'nun tanıtımının yapılacağı belirtiliyor. Batu Güç Grubu için 6 adet prototipin üretildiği, bu güç grubunun 1,5 yıl önce de çalıştırıldığı fakat transmisyon olmadığı, transmisyonun çalıştırılmasının ise geçen cuma yapıldığı söyleniyor. Bana burada Güney Kore'den alacağımız güç grubu motor ve transmisyonla ilgili sanki bir ipucu veriyor gibi. Bence biraz Güney Kore'nin geliştirdiği transmisyonu Türk yapımı olarak lanse edecekler. Sonuçta önemli değil. Eğer biz bunların lisansını aldıysak, ürettiysek adı Batu olmuş ya da Ching Chong olmuş hiç fark etmez arkadaşlar. Daha doğrusu Rotem güç grubu ama olsun. Şimdi Bartu motor da test ortamında 1000 saat çalıştırılmış. Batu motor test ortamında 1000 saat çalıştırıldığı gibi bu güç grubunun geliştirilmesi için katkının en az %75 oranında yerli olması isteniyor. Bu arada ilginç olan bir şey var. Geçen günlerde Hulusi Akar Paşa İngiltere'ye gitti ve M60 A3 tanklarının modernizasyonu için 1200 beygirlik bir motor istedi demiştik. BMC Powers da ilginç bir şekilde 1300 beygir kapasiteli bir güç grubunu bu M60 tanklarının modernizasyonu için geliştirecekmiş. Bununla ilgili de Bir söylem var. Burada da yine bir İngiltere bağlantısı, oradan bir motorunu alıp yerleştirip Türk motoru olarak lanse edilip üretilmesi herhalde söz konusu olacak. Biz bu işte artık hiçbir şeyi aramıyoruz. İşi yapın, motoru bulun yeter diyoruz.